Ağır çelik konstrüksiyon kullanılan bu kapsül ev, sağlam ve dayanıklı bir yapıya sahiptir. Dış cephesi alüminyum kaplamalıdır, estetik bir görünüm sunar. Duvarlar, tavan ve iç detaylar ahşap malzemeden yapılmıştır, İç mekan sıcak ve davetkar bir atmosfere sahiptir. Camlar temperli ve kırılmaya karşı dayanıklıdır, ayrıca ısı geçirmez özellikleri bulunmaktadır. Yüksek kaliteli taş yünü yalıtım malzemesi kullanılarak tasarlanan ev, enerji verimliliği sağlar. Son teknoloji akıllı ev sistemi, otomatik ısıtma, soğutma, havalandırma ve aydınlatma sistemleri ile birlikte gelir. Dış kapıda elektronik kilit bulunurken, perdeler otomatiktir. VRF sistemi ile çalışan ısıtma ve soğutma sistemi, konforlu bir iç mekan sağlar. 12 metre uzunluğunda, 3.30 metre genişliğinde ve 3.30 metre yüksekliğindedir. Toplamda 40 metrekarelik kullanım alanına sahiptir. Ayrıca bir balkon bulunmaktadır. İç mekan, oturma grubu, beyaz eşyalar, hareketli mobilyalar, blackout perdeler ve yatak gibi temel eşyalar ile donatılmıştır. Anahtar teslim özelliği sayesinde kullanıcılara kolay bir kurulum ve kullanım imkanı sunar. Opsiyonel olarak şase ve tekerlek eklenebilme özelliği, evin taşınabilir ve çok yönlü olmasına olanak tanır. Bu kapsül ev, modern yaşam standartlarına uygun, konforlu ve şık bir yaşam alanı sunmaktadır.